Birinci soruda logaritma a tabanında b'yi logaritma b bölü logaritma a diye ayrı ayrı yazabiliyoruz. Bu bilgiye göre logaritma 2 tabanında 3'ü logaritma 3 bölü logaritma 2 çarpı logaritma 3 tabanında 4'ü de logaritma 4 bölü logaritma 3 diye yazabiliyorum. Buna göre log 3'ler gitti. Ne kaldı? Log 4 bölü log 2 kaldı. Log 4'ü 2'nin karesi diye yazarsam şu 2 başa geliyor arkadaşlar. Neye eşit oldu? 2 çarpı log 2 bölü log 2 oldu. Log 2'ler de gitti. Cevap 2 bulundu arkadaşlar. C şıkkı. İkinci soruda logaritma 2 tabanında kök 3'ü 3 üzeri 1 bölü 2 diye yazıyorum. Bakın burada 2, burada 1 vardı. Bu şekilde köklü sayıları yazıyoruz. Logaritma 3 tabanında kök 5'i de 5 üzeri 1 bölü 2 diye yazıyorum. Buradaki burada 1 vardı. Çarpı logaritma 3. dereceden kök 5'i de 5 üzeri 1 bölü 3 diye yazdım. 8'i de 2'nin küpü diye yazıyorum arkadaşlar. Bu birinci ifadedeki 1 bölü 2'yi başa alırsam ikinci ifadedeki 1 bölü 2'yi de gene başa alıyorum. En başa yazıyorum. Üçüncü ifadedeki 3 ile 1 bölü 3'ü en başa alıyorum. 3 bölü 1 bölü 3. Diğer ifadeleri yanlarına yazacağım. Logaritma 2 tabanında 3 çarpı logaritma 3 tabanında 5 çarpı logaritma 5 tabanında 2. Şuradan devam edelim. En baştan. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 1 bölü 3 de 3 bölü 1 diye çarpılır. Logaritma 2 tabanında 3'ü logaritma 3 bölü logaritma 2 diye yazıyorum. Çarpı 3 tabanında 5'i de logaritma 5 bölü logaritma 3 diye yazıyorum. Çarpı logaritma 5 tabanında 2'yi de logaritma 2 bölü logaritma 5 diye yazdım. Şimdi log 3'ler gitti. Log 5'ler gitti. Log 2'ler gitti. Ne kaldı arkadaşlar? Baştaki ifadeler kaldı.
Yani 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarparsak ne yapar? 1 bölü 4 yapar. Çarpı 9. Bu da 9 bölü 4 bulunur Bursa. Üçüncü soruda logaritma a tabanında kök b'yi b üzeri 1 bölü 2 diye yazıyorum. Burada 2, burada 1 var. Köklü sayılara göre. Logaritma b tabanında c'yi yazdım. Çarpı logaritma 3. dereceden kök c'yi burada 1 var, 3 var. C üzeri 1 bölü 3 diye yazdım. D. Şimdi bu ifadedeki şu 1 bölü 2'yi başa alırsam çarpı buradaki 1 bölü 3'ü de başa alacağım en başa ama paydayı alıyordum. Kalanları yazıyorum. Logaritma a tabanında b çarpı logaritma b tabanında c çarpı logaritma c tabanında d. 1 bölü 2 çarpı ters çevirirsem 3 bölü 1 oldu. Logaritma b bölü logaritma a diye yazıyorum. Logaritma a tabanında b'yi. Logaritma c bölü logaritma b diye yazıyorum. B tabanında c'yi. Logaritma d bölü de logaritma c yazıyorum. C tabanında d'yi. Bu ifadelerde bakın log b'ler gitti. Log c'ler gitti. Eşittir 3 bölü 2 çarpı logaritma d bölü logaritma a kaldı. Şimdi şurayı şöyle ayıralım. Ne verilmiş bize arkadaşlar? A kare eşittir d küp verilmiş. Şimdi bu ifadede her iki tarafın 1 bölü 3. kuvvetini alırsam üssün üssü kuralına göre a üzeri 2 ile 1 bölü 3 çarpılır. D üzeri 3 ile de 1 bölü 3 çarpılır. Ne olur sonuçta burası arkadaşlar? A üzeri 2 bölü 3 eşittir. 3'ler gittiği için D'ye. Yani D gördüğüm yere A üzeri 2 bölü 3 yazabilirim. Yazalım. Eşittir 3 bölü 2 çarpı logaritma D gördüğüm yere A üzeri 2 bölü 3 yazdım. Bölü logaritma A eşittir 3 bölü 2 çarpı 2 bölü 3'ü başa alırsam arkadaşlar logaritma A bölü logaritma A kaldı.
Log a'lar gitti. Bu çarpımın sonucunda da 6 bölü 6'dan sonuç 1 bulunur arkadaşlar. D şıkkı. Dördüncü soruda birinci çarpanı logaritma 5 bölü logaritma 3 diye çarpı ikincisini logaritma 7 bölü logaritma 5 diye çarpı üçüncüyü logaritma 9 bölü logaritma 7 çarpı nokta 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 bu şekilde yazıyorum. Sonuncuyu logaritma 2n artı 1 bölü logaritma 2n eksi 1 eşittir 4 diye yazdım. Şimdi bu ifadede arkadaşlar bakın log 5 ile şu köşegendeki sayılar otomatikmen gidiyor. Yukarıda ne kaldı? Logaritma 2n artı 1 bölü logaritma 3 kaldı, eşittir 4. Bu ifadeyi logaritma 3 tabanda 2n artı 1'e dönüştürebilirim. Buradan arkadaşlar 2n artı 1 neye eşittir? 3 üzeri 4'e. 2n artı 1 eşittir 3 üzeri 4 81'dir. 1'i öbür tarafa attım. 80 kaldı. 2'ye de böldüm. N'i 40 buldum. Cevap E şıkkı. Dördüncü soruda birinci çarpanı logaritma 1 bölü 3 bölü logaritma 1 bölü 2 diye yazıyorum. Çarpı. İkinci çarpanı 1 bölü 4 bölü 1 bölü 3 yazıyorum. Çarpı. Bu şekilde tüm ifadeleri yazarsam arkadaşlar nokta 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 nokta. Sonuncu da logaritma 1 bölü 16 bölü logaritma 1 bölü 15. Bakın 1 bölü 3'ler şu köşegen gidiyor, şu köşegenler arkadaşlar. Ne kaldı en son? Yukarıda logaritma 1 bölü 16 bölü aşağıda 1 bölü 2 kaldı. Logaritma 1 bölü 16'yı 1 bölü 2'nin 4. kuvveti diye yazıyorum. Aşağıda da logaritma 1 bölü 2 var. 4 başa gelirse logaritma 1 bölü 2 bölü logaritma 1 bölü 2. Bunlar da sadeleşti arkadaşlar. Cevap 4 bulundu. D şıkkı. 6. soruda temel orantı teoreminden x'in DB oranı AE'nin EC oranına eşittir. Buna göre x bölü logaritma 3 tabanda 5 eşittir logaritma 2 tabanda 3 bölü logaritma 8 tabanda 5'e eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yapılırsa x çarpı logaritma 8 tabanda 5 eşittir logaritma 3 tabanında 5 çarpı logaritma 2 tabanda 3'e. X çarpı logaritma 8 tabanda 5'i logaritma 5 bölü logaritma 8 diye yazıyorum. Eşittir logaritma 5 bölü logaritma 3 çarpı logaritma 3 bölü logaritma 2. Burada log 3'ler gitti. Log 5'ler de sadeleşebilir. Ne kaldı arkadaşlar? Eşittir x bölü log 8 eşittir 1 bölü log 2 kaldı. Log 8'i karşıya çarpı olarak atarsam arkadaşlar x eşittir log 8 bölü log 2 bulundu. Log 8'i 2'nin küpü diye yazarsam arkadaşlar 3 başa gelirse x eşittir. Şu 3'ü başa alıyorum. 3 çarpı log 2 bölü log 2 oldu. Log 2'ler de sadeleşti. X buradan ne bulundu? 3 bulundu arkadaşlar. D şıkkı.